Trabzon kuymağımızın yapımına başlıyoruz. Öncelikle kavrulmuş 50 gram kadar unu tavamıza aktarıyoruz. Daha sonra bir çay bardağı, 1,5 gibi çay bardağı su ekliyoruz. Ve eklemiş olduğumuz suya çırpma teliyle beraber topak olmasın diye çırpıyoruz. Daha sonraki işlemde içerisine işte gördüğünüz bir tutam tuz koyuyoruz ve katılaşmasını bekliyoruz. Katılaşma sürecinde koymuş olduğumuz su az veya çok olabilir. Katılaşma sürecinde daha sonra da su ilave edebiliriz buna. Bunun yanı sıra işte kuymaklık peynirimiz. Kuymaklık peynirini içerisinde çabuk erimesi için ben rendeledim. Şöyle tiftikleyerek de açabilirsiniz onu ama ben rendelemeyi tercih ettim. Daha sonra iki aşamada yağ veriyoruz buna. Katılaşma sürecinde çiğ yağ veriyoruz. Yani çiğ dediğim kızık kavrulmamış yağ veriyoruz. Daha sonra burada gördüğünüz gibi kavrulmuş bir yağımız var. Kavrulmuş yağın önemi işte daha aromasını verir, daha kokusunu verir anlamında kullanıyoruz şeyi, siz söyleyin, tereyağını. İşte kuymağımız katılaşmaya başladı. Şimdi kavrulmuş un neden kullanıyoruz? Yani bizim önemli püf noktalardan birisi bu. Kavrulmuş un hem kuymağımızın çabuk olması nedeniyle hem de daha lezzetli olması nedeniyle kavrulmuş un kullanıyoruz. Ama kavrulmamış undan da kuymak olur mu? Olur tabii ki. Ama biz buna bir çay bardağı su verdik ya, ona en az 3 çay bardağı su vereceksiniz ki o mısır unu pişebilsin. Yoksa içerisinde çiğ kalır. Gördüğünüz gibi katılaşmaya başladı. Şimdi birinci aşama, az bir yağ veriyoruz ona. Kavrulmamış yağ içerisine.
Az biraz ateşi kısıyoruz. Şu anda bakın şu kıvama geldiği zaman muhallebi kıvamı diyelim biz buna. Daha iyi anlasınlar. İşte kuymağımıza Trabzon organik peynirimizi ve Trabzon organik tereyağımızı ilave ediyoruz. Kuymağımızın yapımına başlıyoruz efendim. İşte gördüğünüz gibi peynirimiz erimeye başladı. Şunu da yapabilirsiniz. Baktınız biraz peynir az. Daha sonra ilave de peynir yapabilirsiniz içine. Çünkü peynirin çok böyle pişmesi gibi bir lüksü yok. Yani dediğim gibi biraz daha ilave yapalım. Trabzon peynirimizden. Az bir tereyağı ilave edelim. Peynirin daha iyi erimesine neden olur. Evet efendim. İşte Trabzon kuymağımız burada efendim. Şimdi kavrulmuş yağımızı da ilave edelim üzerine. İşte şu anda servise hazır duruma getirmişler. Baksana tavada daha ben kalk gidiyorum diyor. Afiyet olsun.
Ben şimdi şey.